Yeni bir Brawl Stars videosundan herkese merhaba arkadaşlar ama şu an Brawl Stars'ta değilim ama Brawl Stars'tayım, nasıl oldu bilmiyorum ama <laughs> yani gerçekten arkadaşlar şu an ekranda gördüğüm bu Shelly karakteri Brawl Stars savaşçısı ama ben gerçek Brawl Stars'ta değilim. Yani Brawl Stars'ın çok çok değişik bir kutu açma oyunu oynuyorum şu an. Oyunu daha dün yükledim arkadaşlar ve dün yükledim, bana baya bir şey vardı, paket vardı, açtım, Spike falan çıktı ve sizinle birlikte şu an arkadaşlar YouTuber'ların çektiği kutu var burada, galaktik kutu diye. Herkes çekmişti. Bir ben de çekeyim dedim, acaba ne çıkacak içinden falan diye de sadece kapaklarından gördüm bu arada, içinde falan ne olduğunu bilmiyorum. İçinden efsanevi Stardust falan verebilir ve oyunun bize verdiği ya 3141 tane elmas var, 81 bin tane mücevher, 28 bin de altın var. Bugün buradan bu videoyu izleriz, omega kutu falan açacağız. Biraz kostüm alırız, karakter çıkartırız ve burada gördüğünüz gibi böyle star hediyeleri falan da var. İstediğimiz kadar bunlardan açabiliyoruz. Sonra 35 taşa mega kutu var. Açtık bakalım. Lan bir şey çıkıyor mu lan, bir dakika. Bak çıkmadı. Bu arada şey de var. Mega kutuların yanında şey krediler de var. Kredilerle de birlikte yolu da açabiliyoruz galiba sizinle birlikte. Ve burada 10 tane büyük kutu var. Burada bir şey yok. Bu mega kumbara yeri. Buradan da 5 tane sıfır mı? Tam 0 tane o olsun olsun, sıfır değil. Ve oyun adamlar burayı bile yapmış. Gördüğünüz gibi her şeyi çalmışlar ya. Bak abi, en sevdiğim şey şurası bak. Bronze, Plata, Oro, Diamond, Mystico, Legendario, Legendary yazacak, Legendary olma falan bir şeyler yapmış. Ve Brawl Pass'i de etkinleştirmiştim. Biraz da Brawl Pass'ten şöyle birlikte gideceğiz sizinle birlikte ve sizinle birlikte koltuğu bir alalım. Bana arkadaşlar oyun elmas verdiği için çok yani beleşten bir şekilde bu galaktik kutuyu alabiliyorum ama galaktik kutuyu almadan önce şöyle bakalım ya, fırsatlar bir şeyler var mı? Bak video falan izleyebiliyoruz. Al tıklayınca direkt al lan, ben bir sorar falan sanıyordum. Aha burada Çince Shelly kostümü var. Ha 2 yazıyor, bir dakika, bu ne? Aldım onu. Ha, oyuncu simgesi ve rozet verdin, tamam. Bir tane de 350'ye büyük açalım bakalım. İçinden tabii ki de hiçbir şey çıkmadı çünkü sen bir büyüksün. Omega kutu bastım. 11 yazdı, bir dakika. Ne geliyor şimdi? Yok, hiçbir şey gelmedi ama Bull geldi arkadaşlar. Sizinle birlikte Bull'u çıkartmış olduk şu an. Ben yine hala merak ediyorum bu arada. Şu an biraz bekletecektim ya, merak ettim. Galaktik kutudan ne çıkacak diye. 800 taşlık bir değeri var. O zaman arkadaşlar ben buradan bunu almak istiyorum. Gerçekten bu çok güzel bir kostüm. Kaiju bazı severim, bende de vardır zaten orijinal Brawl Stars'ta. O zaman sizinle birlikte buradan galaktik kutuya basıyorum ama basmadan önce bir like'ını alırım gerçekten. Like'lar çok az geliyor ve yani like'lar da daha çok insanın önüne çıkmasını sağlıyor videonun. O yüzden like atabilirsiniz ve arkadaşlarınıza diyebilirsiniz. Yani bu benim YouTube kanalımı önerebilirsiniz çekmesi için. O yüzden like atıp abone olmayı da unutmayın diyorum. Bu arada beni de 600 abone yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum onu da. O zaman galaktik kutuya 3, 2, 1 Bismillah deyip bastım.
Ne lan bu? Ha. Ne oldu dedim bir an. Valla sevindim de arkadan Legendary dedi bu arada. Galaktik kutu bu, Legendary değil. Acaba evet efsane bir stratejisi olabilir bu. Bastım. Ne oluyor? Şu an bir sürü stratejisi var. Basıyor muyum bunlara? Hayır, aşağıda 7 8. Destansı. Destansı mı açtım şu an? Bitti mi yani? Oha, 1000 başarılı çıktı. 8 tane böyle mi açacağım gerçekten ben? Bir dakika, olmaz bu, saymam ben. Jesse'yi çıkarttık bu arada. Alo. Bana efsanevi var 5-10 tane. Lan 800 elmas derim de olmaz bu kutu, ne oluyor? Oha, bu da çıktı. Ve bastım, gizemli oldu, bir dakika. Oyuncu simgesi çıktı. Lan destansı. Arkadaşlar galiba çıkanlar bunlar bence. Yani galiba daha çok toplamamız lazım bu arada. Bilmiyorum da. Sanırım daha çok toplamamız lazım ve bu serinin devamını istiyorsanız da like atmayı unutmayın bu arada. Oradan yani bu şeyden ne ki bunun ismi, hem Galaktik kutudan 5-10 tane daha açabiliriz. Lan niye bastım ki ben buna? Valla parlıyordu, bastım. Neyse şunları da açalım. İnşallah karakter çıkar bir tane. Bu arada yalnız şeyi fark ettim bakın. Hemen sola bakın. Bak 8 tane büyük kutu açarsak mega kutu veriyor ve biz... Aa, Brock geldi ha. Biz bitti evet. Yani ne diyorum, biz 10 tane açacağız ve 2 tane aynı anda görev olduğu için 2 tane mega kutuyu kazandık da şu an bitmiyor. Ha, bu son kutuydu sanırım. Bitti. Ya bir hala bitmedi. Ha, bir karakter çık var. Sabahtan beri açıyorum. Ha, bitti. Görevler var burada. Aa, mega kutu var lan beleşten çok. Vallahi arkadaşlar oyun çok iyi bu arada. Kutu açma oyunu ama yine çok iyi. Lan reklam. Evet, ne diyorduk en son? Şurada bir tane mega kutu vardı. Mega kutuyu da açtık. Onun içinden de 7 yazdı. Acaba şöyle bir kutulardan falan bir karakter çıkartmayı deneyeceğim. Acaba şansı falan var mı? Reklam mı geliyor? Hayır. Ha, girmiş. Ben kendimi çok fena kasmışım. Şöyle karakterlerimiz bence güzel güzel karakterlerimiz var. Spike'ımız da var. Spike'a bence buradan çizgi film Spike'ı alalım arkadaşlar. Yakışır bence. Spike'a çünkü Spike'ın güzel bir kostümü. Bunu ana lobiye alıyorum. Burada kocaman kafasıyla dursun. Acaba oyunu nasıl? Onu merak ettim. Bir dakika, şu an Süper Ender'i de açtık buradan. Süper Ender'i de mi açtık? Ay, Süper Ender'le başlıyor değil mi? Evet, ben bir tane açmıştım bundan. Hadi be, çıkmadı. Neyse arkadaşlar o zaman bir oyuna gelelim bakalım. Oynayış tarzı nasıl, onu da merak ettim sizinle birlikte. Oha, mod da var. Mod da var. Mücadele var. Ranked var. Hiper şarj etkinliği var. Güç ligi var. Battle Card, Mega Kumbara ve kupa etkinlikleri var. Ve like var. Bu ne? Bir gelin, bir de merak ettim şu an. Aha bir dakika, ne oluyor? Bot 1.
Bu ne ki lan? Like'a bastım. 4 kupa aldım. Kupa. Like'a bastım yine. 8 kupa aldım. Yine like'a bastım. Şu an ne yapıyorum anlamadım ki. Lan ne yaptım? 12 kupa kazandım. Bir daha, bir daha, bir daha geleceğim. Bir merak ettim ne oluyor falan diye. He, Hayra. Hayra'yı ne oluyor ki şu an? Basıyorum like'a da. Kim geldi şimdi? Tamam, sana dislike attım. 12. Tamam, bravo ya. Hiçbir şey anlamadım. Tekrardan oyuna girişimizi yaptık sizinle birlikte. Bir de şey deneyeceğim. Kupa şeyini deneyeceğim. Aa dur, mücadele oynayalım. Ne bu? Bot 1 altın ejderha altın 3. Oha, test yapıyor. Arkadaşlar bir dakika, çok eğlenceli. Dur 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 dur. Dur, ben eğlenceyi buldum. Oyunun eğlencesi burasıymış arkadaşlar. Rico'nun Süper Ender. Arkadaşlar siz de bu oyun yükleyin, ismi BS Boxing diye. Brawl Stars zaten yazarsanız kutu açma oyunları çıkacaktır. Bu zaten bir kutu açma oyunu ve buradan mesela ne bu karakter? Amber mı, Bull mu, Maisie mi? Tabii ki de yani <laughs> Bull olamayacağına göre Maisie olacak. Amber olamayacağına göre Maisie olacak. Lan eğlenceliymiş lan bu, bitmesin. 8 maç falan diyordu orada da. Cordelius tabii ki de. Mandy ve Daryl. Burada da kendiniz arkadaşlar deneyebilirsiniz. Oha, iki tane mega kutu var lan ödülüne bak. Ödüllerine hiç bakmadım orada. Direkt eğlenceli diye oyuna girdim ama. Şu an bir dakika çıkar. Lan karakter çıkmıyor. Bir karakter çık artık. Acaba reklam izleyecek bir tane efsanevi mi alsak? Biliyorum şurada güç falan filan var. Onlar kalsın şimdi. Tekrardan girdim bir tane. Bot 1 altın ejderha tekrardan. Bu tabii ki de Chuck'ın Ghost Train falan diyor zaten. Buradan anlayabilirsiniz. Bir tanesi görünmez olma. Yani bir tanesi duvarların içinden geçebilme. Diğeri de tabelayı kaldırıyor mu bilmiyorum. Nani tabii ki de bu. Güzel etkinlik. Güzel. Sen misin sen tabii ki de Süper Ender'sin. Orada siyah ne? Sen rare olacaksın, efsanevi olamazsın sen tabii ki de. Aha arkadaşlar 8 yazdı ve karakter geliyor sanırım. Hay biletine. Karakter geldi arkadaşlar. Ne dedim ben? Gelir dedim. Ne oluyor? Mumuzsun. Evet, Piper'la Bonnie değil arkadaşlar. Bitti mi şu an? Bitti sanırsam. Ha, bir maç daha kalmış, hemen onda girelim. Bot 1 altın ejderha. Ne oldu? Evet, tekrardan oyundan bir çık gir yaptım. Yine bir mücadeleye tekrardan girdik sizinle birlikte. Bu neydi? Bu Daryl'de. Ay Rico dedim. Rico dedim, Daryl işaretledim. Tam çıkış dedim ve turnuva bitti. Ödülümüz oyuncu simgesi. Çok iyi. Buraları bile yapmışlar bakın. En sevdiğin savaşçıyı buradan filan seçiyorsun. Savaş her şeyi ayarlamışlar. Ve bu arada 78 karakter olduğunda fark etmişsiniz. Burada Melody vardı sanırım. Evet, Melody. Melody'yi de 420 taş verekten alalım. Seni de gerçek Brawl Stars'a bakacağız. Bir Nuls'u aldık, buraya aldık. Bir gerçek Brawl Stars alamadık. Seni de alacağız.
Oha, kupa yolu da varmış arkadaşlar. Ya oyun çok iyi var. O zaman bir tane reklam izleyerekten, yani 30 saniyemi feda ederekten size bir tane efsanevi sarısı açalım. Ay gerçekten 2,5 dakikadır izliyordum. Efsanevi sonunda alabildim. Sıkıldım gerçekten. Ne bileyim, bir reklam çıktı, neyse boş verin. Efsanevi sarı bastım sizinle birlikte. Bibi'yi çıkartıyoruz bak, Bibi. Lan burada da mı Lollipop Bibi? Abi bir tane daha vardı. Meg'in kostümü. Jaguar Meg. Arkadaşlar ha, iki tane veriyor sanırım. Arkadaşlar ana seride biliyorsunuz. La benim Bibi'm yok ki. Lan. Hep boş ver, sorgulamıyorum. La ana seride bile şeyden 100 tane sarı değilsen şunu çıkarttım, yine bunu çıkarttım. Allah'ım neyse. Mega kutu açalım diye bir karakter çıkartalım ya. Hiç kutulardan karakter çıkmıyor. Ben bu sürümün kutularını beğenmedim ya. Bak 8 yazdın. Veriyor musun bir karakter? Vermiyorsan Poco'yu verirsin. Adam gibi Poco. Ha, gerçekten 10-20 tane açtım. Hiçbir şey çıkmıyor şu anın içinden. Sinirlerim bak, solda bile yazıyor bak, 20 tane açtım falan yazıyor. O kadar sıkıldım şunları açarken, mega kutular yok, çıkmıyor, vallahi çıkmıyor bak. Tam sonuncusunu açacağım, bir dakika. Bismillah demiyoruz bu arada arkadaşlar. Bismillah deyip bastım. Bak gördünüz mü? Veriyor musun? Verme. Ama bak abi, Bismillah dedim. Yine diyeceğim bir dakika. Bismillah. Olmadı. Taktik yaramıyor. Sen karakter mi vermiyorsun? Alırım ben de buradan kiti diyecektim. Oha, benim elmasım ne ara bitti? Ha ben elmas vererek açıyorum. Neyse elmas vermeyelim o zaman. Bir de Battle deyip oynayalım, ondan sonra kapatırız videoyu. Abi ben gerçekten oyunu gayet sevdim. Ne bu? Lan ne bu? Ne oldu şimdi? Star Daisy verdi. Süper Ender. Şu an tekrar oynadım. Buraya bastım. Aha Ender artı 3 kupa aldım. Aha çok iyiymiş. Arkadaşlar oyunda bakın ne var. 50. kademeye kadar diye bizim sürüm. Bakın. Aşağıları falan görüyor musunuz? 70'e kadar uzanmış. Aradan bir 5 dakika geçti. 2 saattir şaşırıyorum inşallah ya. Efsane. Hadi buralara gelelim mi? Elmasım yok ki ama gelebildiğim kadar geleceğim ama.